Merhaba 8. sınıflar. Ben İlken Hoca. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni Biyokampüs adresinden birçoğunuz hatırlıyor. Artık yeni sayfamızdan devam edeceğim ama konu anlatımlarımız ve eski soru çözümlerimiz için Biyokampüs adresine de bakmayı unutmayın. Bu video çekimlerimde Sadık Uygun'un KTT kitabını kullanacağım. Kazanım tarama testlerini çözeceğiz. Kazanımları pekiştirdikten sonra da yeni nesil sorularla ilgili paylaşımlar da yapacağız. Gelin şimdi DNA ve genetik kodda neler öğrenmiştiniz birlikte bakalım. Bu videoda 20 dakikada sizle 3 tane test çözmeye çalışacağım. Haydi başlayalım. İlk testimize baktığımızda birinci sorumuzda yukarıda nükleotit, kromozom ve deoksiriboz sözcükleri verilmiş. Bunlardan hangisinin sorusunun yanıtı yoktur diyor. DNA'nın temel yapı birimidir diyor. DNA'nın molekülünün neydi çocuklar yapı birimi? En küçük yapı birimimize evet nükleotit diyorduk. DNA'nın özel proteinler ile birleştirilmiş halinin adı neydi? Evet, ben DNA ve özel proteinlerden oluşup protein kılıf diye söylüyorduk. Buna kromozom diyordum. DNA'da bulunan şeker molekülü tabii ki deoksiriboz şekeriydi. DNA'da bulunan organik baz çeşidi nedir sorusunun cevabını yukarıda görmüyorum. Ama sorumuzun cevabı neydi? Adenin, guanin, sitozin ve timin olmak üzere 4 tane benim bazım vardı. Sonraki sorumuza bakalım. Cevabımızı da işaretleyelim. Kalıtsal bilgiyi DNA taşır demiş. DNA kromozomu oluşturur demiş. Genler DNA'yı oluşturur demiş. Hangi çıkışa doğru cevapları bularak ulaşabilirim? Bunu soruyor bana. Arkadaşlar kalıtsal bilgiyi DNA taşır bilgisi bizim için doğru bir bilgiydi. O zaman DNA kromozomu oluşturur bilgisine bakacağım. DNA kromozomu oluşturur mu? Evet oluşturur. O zaman burada doğru cevabımız 1 numaralı çıkış, yani Adana şıkkı verecek bize. DNA'nın yapısını ilk defa belirleyen bilim insanlarının adını soruyor. Ben bunu nasıl kodlamanızı istemiştim sizlerden? VC olarak kodlamanızı istemiştim. Bunlar neydi bu bilim adamlarının soy isimleriydi. Birisi kimdi? James Watson'dı. Diğeri kimdi? Francis Crick'ti. Dolayısıyla 1 ve 4 numaralı bilim insanlarını arıyorum. Yani cevabım Denizli olmalı.
Numaralandırılmış kalıtım yapılarının benzetim yapılarak evin bölümüyle eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Kedi geni diye bir kodlama yapmıştık. Bunu unutmamanızı istiyorum. O zaman burada bakalım nükleotiti kimle eşleştirebilirim? Duvardaki tuğlalarla eşleştirebilirim. Geni evdeki odalarla eşleştirebilirim. DNA ise bizim kalıtımımızın tamamıyla, yani evin tamamıyla eşleştirirsek eğer, cevabımız burada B olmalı çocuklar. Beşinci soruya baktığımda bu bilgilerle ilgili hangisi söylenebilir diyor. Kromozomlar DNA ve proteinden oluştu. Evet, protein kılıf diyorduk çocuklar. DNA'nın yapı birimi deoksiriboz şekerdir. Hayır, bu bizim kullandığımız şekerdi. Nükleotitin yapısındaki 5 karbonlu şekerdi. O yüzden ikinci yargım yanlış, birinci yargım doğru. Cevabım burada Bolu olmalı. Altıncı soruya baktığımızda yine bir doğru yanlış çıkışından bahsediyor bize. Burada DNA'nın tüm canlıların hücre çekirdeğinde bulunduğunu söylüyor. Hayır, DNA tüm canlıların hücre çekirdeğinde bulunmazdı. İlkel yapılı canlıların sitoplazmasında bulunurdu. O yüzden yanlış diyerek ilerleyeceğiz. DNA'sı çıkarılan bir hücre normal şekilde yaşayabilir mi? Hayır, hücresiz yaşayamıyordum DNA'mı çıkardığımda. O yüzden burada 4 numaralı çıkışa ulaşmalıyım. 7. soruya baktığımda yukarıda diyor X ve Y hücresinden alınan bölümler birleştirilerek Z hücresi oluşturulmuştur diyor ve Z hücresi için hangisi doğrudur diyor. X hücresinin bakın hücrenin sadece sitoplazmasını kullanmışım ama Y hücresinde hücrenin sadece çekirdeğini kullanmışım. Böyle sorularda neydi? Çekirdeğin içinde kalıtsal yapım olduğu için ne demem lazım? Z hücresi Y hücresine benzer demem lazım. Hemen bu cevabı arayacağız. Bakalım A şıkkında Z hücresi genetik olarak evet bulduk. Y hücresine benzemektedir diyor. O zaman cevabımız A olmalı diyoruz. DNA molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. 4 çeşit nükleotitten oluşmuştur diyor. Evet, adenin nükleotiti, timin nükleotiti, sitozin nükleotiti ve guanin nükleotiti. Tüm canlıların hücrelerinde bulunur diyor. Evet, tüm canlılarda bulunurdu. DNA'ları farklı olan iki hücre aynı genetik yapıda olamazdı arkadaşlar. Hemen bunu ayırıyorum. Herkesin genetik kodu farklıydı birbirinden. Çift zincirli sarmal yapıdadır. Doğru bir yargıydı bizler için.
9. sorumuza baktığımda aşağıda verilenlerden hangisi nükleotit oluşturan yapılardan biri değildir demiş. Arkadaşlar nükleotit için benim elimde neler olması gerekiyordu? Bir tane fosfat, bir tane şeker, bir tane baz. Bu bazın diğer adı da neydi? Azotlu organik bazlı içeriğinden dolayı. Ama bizim nükleotit için gene ihtiyacımız yoktu. Burada cevabımız D olmalı. 10. soruya baktığımızda evet burada bir nükleotit modellemesi verilmiş ve hangisi yanlıştır diyor. Hücrenin yönetici molekülüdür diyor. Hücrelerimizin yönetici molekülü kimdi arkadaşlar? Hücrelerimizin yönetici molekülü DNA'ydı. Burada eliyorum A şıkkını. Benden zaten bunu istiyor ama diğer şıklara da bir göz atalım. DNA'nın yapı birimidir. Evet, nükleotit yapı birimiydi. Bir araya gelerek genleri oluşturur. Evet, nükleotitler genleri oluştururdu. Yapısında fosfat bulunur. Evet, yapısında fosfat bulunurdu. Sonraki sorumuza bakalım. Evet, ilk testimizin son sorusu DNA ile ilgili. Hangileri doğrudur diyor çocuklar. Hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetir. Evet, DNA'nın görevlerinden biri bizim yaşamsal faaliyetlerimizin kontrolü, yönetimiydi. Doğru. Tüm canlı hücrelerinde çekirdekte bulunur. Evet, tüm canlı hücrelerinde çekirdekte bulunur yargısı yanlış bir yargıydı. İlk baştaki sorularda da söylediğimiz gibi ilkel yapılı canlılarda sitoplazmada bulunurdu. DNA iki zincirden oluşan sarmal bir yapıydı. Evet, çift zincirli sarmal bir yapı diyorduk. Bu da doğru. 1 ve 3'ün olduğu cevap Denizli olmalı diyoruz. İlk testimizi burada bitiriyoruz. Şimdi ikinci testimize başlayalım hep birlikte. Eğer testle ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen bunları bize yazmayı unutmayın çocuklar. Aşağıdaki yorumları mutlaka okuyorum. İkinci testimizin birinci sorusunda DNA'ların proteinlerle birleşip kısalıp kalınlaşmasıyla kromozomlar oluşur diyor. Evet, doğru bir cümle. DNA'yı oluşturan en küçük yapı birimine nükleotit diyor. Evet, bu da doğru bir cümle. Yani ben bir numaralı çıkışı kullanıyorum. Benden de zaten soru bunu istiyor. O yüzden cevabımız Denizli olmalı. İkinci yapıya baktım. DNA molekülün bir bölümü verilmiştir diyor. 1, 2, 3 seçenekleri hangisidir diyor. Arkadaşlar birin gösterimi neydi? Fosfattı. Fosfatı her zaman bir yuvarlak içinde gösteriyordum diye derste de söylemiştik. İkincisi şekerin gösterimiydi. Deoksiriboz neydi? 5 karbonlu şekerdi. O yüzden size ne demiştim? 5 tane kenarlı çizerek bize gösterir demiştim. Üçüncüsü de bize neyin gösterimi? Bir bazın gösterimi olması gerekiyor. Bu hangi bazın çizimiydi? Sitozin bazının çizimiydi. O yüzden cevabımız Ceyhan olmalı diyoruz burada.
Sonraki soruya baktığımda yukarıdaki verilen yapıların basitten karmaşığa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Basitten karmaşığa doğru sıralayacak olursam çocuklar neydi? En büyük yapıyı düşünecek olursam çekirdek, sonra kromozom, sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit en küçüğüydü bizim için. Şimdi o zaman nükleotitten sonra ne olması lazım burada? Organik baz olması lazım. Çünkü nükleotitin içinde de organik bazlarım vardı benim. O yüzden en küçük yapı burada organik baz. Yani cevabım E ile başlamalı. Bakın E ile başlayan zaten bir tane şık mı görüyorum? Evet. O yüzden diğer şıkları eliyorum ama yine de bir kontrol edelim. Organik bazdan sonraki en küçük yapı nükleotitti. Nükleotitin birleşimiyle genler oluşuyordu. Genlerden sonra genlerimiz DNA'larımızı oluşturuyordu. DNA'dan sonra da burada kromozomlar oluşuyordu. Kedi geni kodlamasını unutmuyoruz. Sonraki sorumuza bakalım. Canlıların birbirinden farklı özelliklere sahip olmasının nedeni aşağıda verilenlerden hangisidir diyor. Biz bunun için ne demiştik? Her canlının nükleotit dizilişi ve bu nükleotit sayılarının farklılığı canlıların birbirinden farklı olmasını sağlar demiştik. Bakalım şıklara. Çift zincirden oluşması diyor. Hayır, herkesinki çift zincirden oluşuyor. Bu bir ayırt edicilik değil bizim için. Canlıların kromozom sayılarının farklı olması. Hayır. Nükleotit diziliş ve sayılarının farklı olması, nükleotit çeşitlerinin farklı olması zaten kesinlikle değil. Çünkü hepimizde adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri mevcuttu. O yüzden burada cevabımız Ceyhan olmalı. DNA'nın özellikleriyle ilgili olarak yaptığı yorum doğrudur diyor bana. Bakalım Hakan sarmal yapıdadır diyor. Evet. Gizem çift zincirlidir diyor. Evet, çift zincirli sarmal yapıdır diye cümlelerimizi kuruyorduk zaten. Kromozomlardan oluşur diyor. Hayır, DNA'larımız kromozomları oluşturdu protein iplikle birlikte. O yüzden Ural'ı eledim. Hakan ve Gizem öğrencileri doğru söylemiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi DNA molekülünde bulunmaz diyor. Neydi DNA molekülümüzde? Nükleotitler timindi, guanindi, sitozindi, adenindi. Bir tane fosfat molekülünden bahsediyordum. Bir nükleotit için bir tane de deoksiriboz şekerinden bahsediyordum. Riboz şekerinden bahsetmiyordum. Bunu ileride lisede öğreneceksiniz. Sonraki sorumuza bakalım.
Burada Rana kurdeleler ile DNA modeli tasarlamak istemekteymiş. Rana hangi modeli tasarlarsa DNA'yı doğru göstermiş olurdu. Cümlemiz neydi? Çift iplikli sarmal yapı. Çift iplik. Bakıyorum. Evet, A'da 1, 2 var ama sarmal yapı değil arkadaşlar. O yüzden eliyorum A'yı. Evet, 2 iplik var ama yine sarmal yapı değil. Evet, C'ye bakıyorum. Bakın 1, 2 iplik ve sarmal yapı. Buradaysa 2, 4 iplik var, sarmal yapı olmaz. O yüzden ben 7'nin Ceyhan olduğunu söylemeliyim. 8. soruya baktığımda guanin nükleotitini bana modellemiş ve X, Y yerine ne gelmesi gerekiyordu? Bir önceki sorularda bundan bahsetmiştik. Fosfatı çizerken biz bir yuvarlak şeklinde çiziyorduk. Ama şekeri çizerken 5 karbonlu dediğim için 5 kenarı olmalıydı. Yani burada bu benim için fosfat, bu ise deoksiriboz şekerini gösterecek. O cevap da bize Ceyhan şıkkında verilmiş. 9. soruma baktığımda bir DNA molekülünde sadece toplam nükleotit sayısı bilinmektedir. Hangisinin sayısı bilinemez? Bana dese ki toplam 1000 tane nükleotitim var. 1000 tane nükleotitin oluşması için 1000 tane şeker gerekli. Şekeri bilirim. 1000 tane nükleotitin oluşması için 1000 tane azotlu organik baz gerekir, bilirim. 1000 tane nükleotitin oluşması için 1000 tane fosfat gerekir. Bunu bilebilirim. Bir zincirindeki nükleotitin sayısını bilebilirim. Çeşitini bilemem. Çünkü 500 500 ayırırsam çift zincirli yapabilirim. Ama kaç tane adenin nükleotiti var ya da içinde kaç tane timin nükleotiti var bunu bilemem. Bana başka veriler vermesi gerekli ki ben bunların sayılarını da ifade edebileyim. 10. soruya baktığımızda bu ikinci testimizin son sorusu çocuklar. Yukarıda diyor bir DNA zinciri verilmiştir. Bu zincirin doğru tamamlanması için 1, 2, 3 numaralı yerlere ne gelmelidir? Neydi çocuklar? Adenin karşısına timin getirmeliydik. Guanin karşısına da sitozin getirmeliydik. Sitozini C ya da kitaplarda S ile görebiliyordum. Bakalım. Burada timin var. O zaman 1 numarada karşısına adenin gelmeli. Adenin olmayan şıkkı eledim. Sonra burada sitozin var. Karşısına guanin gelmeli. İkincisi guanin olmayan şıkkı eledim. 3 numaraya bakıyorum. Guanin var. O zaman buraya sitozin gelmeli. Sitozin olmayan şıkkı elerseniz cevabın A olduğunu göreceğiz. Şimdi gelin beraber son testimize geçiş yapalım.
Birinci sorumuza baktığımda yukarıdaki diyor DNA modelinde zincirler nükleotitlerle tamamlandığında ikinci zincirin nükleotit dizilimi hangisi gibi olmalı? Arkadaşlar ikinci zinciri doğru tarayın. Şu benim ikinci zincirim. Bakıyorum o zaman guaninin karşısına sitozin gelmeli. Timine adenin, adenine de timin gelmeli. O zaman CAT diye başlayacak. CAT, CAT. Diğerlerini eledim. İkinci zincirin altında ne var bakın? CGT var. CGT arayacağım. Genelde hata yaptığınızda zinciri şöyle arıyorsunuz. Şu kısmı zincir sanıyorsunuz. O yüzden yanlış oluyor. Lütfen zincirinizin nereden başlayıp nereden bittiğine dikkat edin. İkinci sorusuna baktığımda bana diyor ki bir hücrede bunlar bulunuyorsa hücrede en fazla kaç tane nükleotit yapılabilir? Hemen bakalım. Bir tane nükleotit için bir baz, bir şeker, bir fosfat gerekliydi. O zaman burada en küçük olan kadar ben nükleotit oluşturabilirim. 80 tane fosfatım varsa 80 tane de nükleotit oluşturabilirim. Çünkü her bir nükleotite bir fosfat, bir deoksiriboz, bir tane de organik baz kullanıyordum çocuklar. O yüzden soru bu tipteyse en küçük olana dikkat edip soruyu cevaplamalısınız. Üçüncü soruma baktığımda her canlının diyor genetik yapısının birbirinden farklı olmasını sağlayan özellik hangisi olabilir diyor. Nükleotitlerimizin dizilişi ve nükleotitlerimizin sayısıydı. Çünkü hepimizde adenin, timin, guanin, sitozin nükleotiti vardı. Yani bunlar aynıydı. O yüzden cevabım 3 bol olmalı. Dördüncü soruya baktığımda aşağıda verilen DNA moleküllerinden hangisinin eksik nükleotitleri tamamlanamaz diyor çocuklar. Eğer karşılıklı zincirde boşluk varsa ben bunu tamamlayamazdım. Bakıyorum karşılıklı zincirde boşluğu nerede görüyorum? Burada görüyorum, bunu tamamlayamam. Burada adenine timin getirebilirim. Guanine sitozin, sitozine guanin getirip eksik nükleotitleri tamamlayabilirim. Ama çift zinciri de bilmiyorsam kafama göre nükleotit eşleşmesi yapamazdım. Beşinci soruya baktığımızda hangileri kesinlikle doğrudur diyor çocuklar. Kesinlik içeren sorularda dikkat ediyoruz. Olabilir değil. DNA'nın geri kalanı da aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Bu DNA'nın bölümü 12 nükleotit çiftinden oluşmuştur. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nükleotit burada varsa 6 nükleotit de burada var deyip 12 nükleotit çiftinden oluşmuştur diyebilirsiniz. Kesinlik içermez. Hayır. 2'nin olduklarını eledim çocuklar.
Şekilde DNA 4 çeşit nükleotitten oluşmuştur. Bakıyorum timin 1, adenin 2, guanin 3, sitozin 4. Evet, 4 tane nükleotitten oluşuyor. Hepimizde 4 tane içeriyordu. Bu bir kesinlik. DNA'nın geri kalanı aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Yani bakın timin, adenin, guanin, sitozin, timin, adenin diye yazıyor ya burada. Bunun zincirini uzatsaydım ben yine diyor ki timin, adenin, guanin, sitozin, adenin diye devam edecek. Hayır, bunu bilemem. Belki de bir sonraki adenin, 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 timin diye devam edecekti. O yüzden bu da kesinlik bildirmez. Biri de eledim. Cevabım sadece 3 yargısı olmalıymış. 12 nükleotit çiftini de şurada söyleyeyim çocuklar. Bir burada, bir burada. Bunlar bir çift nükleotit dizilimi. Yani burada 6 çift var. 12 farklı çeşitten, o 12 farklı nükleotitten bahsetmiyor yani. O yüzden yanlış dedim. Orada bir karışıklık olmasın. 6'ya baktığımda hangisinin doğruluğu kesin değildir diyor.
Bir
Şimdi birinci zincirimde 500 tane şeker varsa her şeker bir tane nükleotit oluşmasına yardımcı oluyordu. O zaman ne yapacak? 500 tane nükleotit var birinci zincirde diyeceğim. Eğer doğru bir eşleşme varsa burada da 500 tane nükleotit olması lazım. Yani toplamda 1000 tane nükleotit DNA molekülünde bulunur çift zincirli sarmal yapıda. Yani Adana benim için doğru olur. DNA molekülünün ikinci zincirinde de 500 fosfat bulunur diyor. Evet, 500 şeker, 500 fosfat, 500 baz, 500 tane nükleotit oluşmasına neden oluyordu. İkinci yargı da doğru burada. DNA molekülün birinci zincirinde 250 adenin. Şimdi bakın 500 şeker olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 500 tane nükleotit oluşabileceğini biliyorum. Ama bunlardan kaçı adenin, kaçı guanin, kaçı sitozin bilemem. Bunu bilmem için bana ekstra bilgiler vermesi gerekiyor. O yüzden kesin olmayan yargı burada Ceyhan olmalı. 7. soruya baktığımda bir DNA molekülünde bulunan sayısal eşitliklerle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor çocuklar. Şeker sayısı fosfat sayısına eşittir diyor. Evet, bir şeker, bir fosfat, bir tane baz, bir tane nükleotit oluşturuyordu. Doğru bir yargı. Guanin sayısı sitozin sayısına eşittir. Her zaman doğruydu. Nükleotit sayısı gen sayısına eşittir. Yanlış. Adenin, guanin, timin, sitozin toplamları birbirine eşittir diyor. Evet, kesinlikle doğru. Bunu da şöyle hatırlatalım. Arkadaşlar 10 tane adenin varsa ne olmalıydı? Karşısında 10 tane timin olmalıydı. Atıyorum sayıyı, 20 tane sitozin varsa bir zincirde, karşı zincirde de 20 tane guanin olmalıydı. Bakın o zaman ikisinin toplamı 30 yaptı. Bu ikisinin toplamı da 30 yaptı. O yüzden eşlerden birer tanesinin toplamı diğer eşlerin toplamına her zaman eşittir diye aklımızda tutabiliriz.
8. soruya baktığımda DNA'nın temel yapı birimi olan nükleotitlerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor bana. Nükleotitler bulunduğu organik baz çeşidine göre adlandırılır. Evet, kesinlikle doğru. Adenin varsa adenin nükleotiti, timin varsa timin nükleotiti diyordum. O yüzden hemen cevabımı buldum. Bakalım, ama her nükleotit 4 temel yapıdan oluşur diyor. Yanlış neydi? Bir fosfat, bir şeker, bir bazlı 3 yapıdan oluştu. Bir nükleotitte birden fazla sayıda şeker bulunamaz. Bir şeker bulunurdu. Nükleotitler birbirlerine şeker bağlarıyla bağlanırdı. Hayır, bu yargı da benim için yanlıştı. Malzemeler vermiş bana, en fazla kaç tane nükleotitli bir DNA oluşturabilirim diyor. Bunun için ne yapıyorduk? En az olana bakıyorduk çocuklar. Şimdi bakıyorum şeker sayımla fosfat sayıma baktığımda. Şimdi şekerim 3000 iken fosfatım 2300. Nükleotit için ikisi de lazımdı. O zaman ikisinde var olan miktarı alacağım için ben 2300 tane fosfat alabilirim derim. Sonra bakıyorum 500 adenin, 700 timin var. Bunlar eş oluşması için 500'er kadarını alabilirim. Yani 500 adenin alacağım. 500 timin alacağım. 600 sitozin, 800 guanin vardı. O zaman bunlardan 600-600 alabileceğim çocuklar. Dolayısıyla kaç tane olacak? Burada 1200. Burada da 1000. Toplamda kaç yapacak? 2200. Yani bakın 2300 fosfat bu ikisinin seçeneğinden de demek ki 2200 tane fosfatını, 2200 tane şekerini kullanarak nükleotit oluşturuyormuşum. Hemen sonraki sorumuza bakalım. DNA molekülü kendini eşlerken nükleotit dizilişinde bazı hatalar oluşabilir. Evet, hangileri DNA molekülünde onarılabilir diyor bana. Karşılıklı nükleotitler kopmuşsa ikisini de bilmiyorsam onaramazdım. Bir yargısına olduğu şıkları eliyorum. DNA'nın bir zincirinde bozulma meydana gelmişse evet diğerini tamamlayabilirdim. DNA zincirlerinin karşılıklı olmayan nükleotitlerinde bozulma meydana gelmişse evet bunu da tamamlayabilirdim. Yani 2 ve 3 yargısı olmalıydı. Karşılıklı bilinmiyorsa tamamlayamazdık. 11. soruda hangi hata onarılamaz demiş. Bakıyorum 11'de arkadaşlar birinciyi ne yapabilirim? Onarabilirim. Çünkü adeninin karşısına ne getireceğim, guanin karşısına ne getireceğim biliyorum. Birin olduğu yargıları çıkarınca bakın cevap ortaya çıktı zaten ama bakalım. Evet, burayı kafama göre nükleotit getirip koyamazdım. Ya da buraya kafama göre nükleotit getirip koyamazdım. O yüzden cevabım B olmalı. Üçüncü testimizin son sorusundayız. Bana diyor ki DNA molekülünün ikinci zincir nükleotit dizilimi ne olmalıdır? Hemen kalemimin rengini değiştirmeye çalışayım.
İkinci zincirimi bakın doğru takip etmeliyim. İkinci zincirim kırmızıyla çizdiğim kısım. Benden bunu istiyor çocuklar. Bakıyorum. Burada birinci zincirde adenin varsa ikinci zincirde de ben ne yapmalıyım karşısına? Timin getirmeliyim. Sonra birinci zincirde guanin varsa ikinci zincirde sitozin olmalı. Burada sitozin varmış. Zaten bana ikinci zinciri soruyordu. Buraya ne geldiği önemli değil çünkü burası birinci zincire denk geliyor. Demek ki neymiş istenilen? Timin, sitozin, sitozin. O şıkta hangi şık oluyor çocuklar? Adana şıkkı oluyor. Arkadaşlar anlamadığınız bir şey varsa, bir hatamız, bir kusurumuz olduysa lütfen bunları yorum olarak bize yazmayı unutmayın. Emin olun ki sizlere geri dönüş yapacağız. Lütfen videoyu beğenin ve bizleri takip edin. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.